E, düzgün altıgenmiş şekil arkadaşlar. Burada A H'ye ben ne diyebilirim? iki A desem B H ise A'dır. Yazacak olursak e, A H iki A, buraya da A yazdık. A H F'nin alanını bize altı kök üç olarak vermiş. O zaman ben buradan bir köşegen çekecek olursam ne deriz? Burasının alanı altı kök üç. iki A'da altı kök üç ise A'da yarısıdır. üç kök üçtür. Şimdi bu kenar üç A. O zaman bu kenarda üç A olmuş olur arkadaşlar. Baktığımız zaman e, buradaki alanı nasıl buluruz? üç A çarpı üç A çarpı bir bölü iki çarpı aradaki sinüs ne diyeceğiz? yüz yirmi diyeceğiz. Çünkü altıgende bu açı yüz yirmi. Sin yüz yirmi nedir? Kök üç bölü ikidir. Bu neye eşit olacak? altı kök üç ile üç kök üç toplarsak dokuz kök üç. Kök üçler gider. üç ile üçü çarptık. Buradaki dokuzu götürür. A ile A'yı çarptık A kare. iki ile ikiyi çarparsak dört yapar. Karşıya attığımız zaman bu, bu şekilde bulduk. A ne geldi? iki geldi. A iki ise arkadaşlar buranın uzunluğu kaç yaptı? altı yaptı. Burası altı ise x bunun iki katıdır. on iki bulunur ve Denizli şıkkı cevabımız olmuş olur.